Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Zula'da bildiğiniz gibi bayram dolayısıyla bayram sandığı geldi arkadaşlar. Ve iki adet bayram sandığı açacağım. Bakalım bu bayram sandıklarından bize nasıl ödüller verecek. Ben de çok merak ediyorum. Bu arada sevgili dostlarım, hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Nice nice uzun bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Dostlarım, kanalımızın daha iyi yerlere gelmesini istiyorsanız, yani ailemizin büyümesini istiyorsanız sevgili dostlarım, lütfen videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve beğendiğiniz videoları sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Böyle bir destekte bulunursanız gerçekten çok sevinirim diyorum ve hemen sandık açılımına başlıyoruz sevgili dostlarım. Hemen şöyle en sondaki bayram sandığını, yani bayram fırsatı sandığını açalım. Daha doğrusu önce bir satın alalım. 5990 zula altınıyla. Evet. Kar 98 efsane garantili desteğiyle başlıyoruz. Hadi bakalım. Ya Allah derim, şöyle güzel şeyler ver bana. Bana güzel şeyler ver. Aslında Kar 98'imin desenleri var. Yani yeterince güzel desenler var ama tabii ki bu sandığın içinde bu desen olduğu için mecburen almak istedim çünkü oyuncak desenleri de mevcut. Transform desenleri de mevcut. Evet, gördüğünüz gibi çıkmaya başladı transform desenleri. Özellikle köpek balığı istiyorum. Umarım köpek balığı desenlerinde güzel silahlarım için. Hadi güzel bir köpek balığı deseni vermesini istiyorum. Öncelikle tabii şu Kar 98 desenleri bir açalım. Evet. Bak, köpek balığı anahtarlığı çıkmaya başladı. Ama anahtarlıklarla benim işim olmuyor ya. Bana elektar lazım değil. Aircon. Aircon. Elektarlar koltuğun altında kalıp ben ara. Cehennem anahtarlık. İşime yaramaz. Bana anahtarlık verme. Bana üst eklenti, alt eklenti, desen gibi eklentiler verebilirsin sevgili Zulacığım. Evet, AWP koleksiyonuna geçtik. Altın desen. Altın desenlerini sevmiyorum. Daha çok mekatronik. Ondan sonracıma yıldırım. Çukur, oyuncak. Bu desenler benim favori desenlerim. Ben sarı lacivert anahtarlık veririm. Ben Fenerbahçe'deyim. Ben takım tutmuyorum arkadaşlar. Benim futbolda işim olmaz. Galatasaray deseni. Allah'ım ya Rabbim. Ben takım tutmuyorum dedikçe bu bana Fenerbahçe veriyor, Galatasaray veriyor. Arabaya gaz veriyorum, karaya gaz veriyorum. Evet. Mekatronik anahtarlık.
Truva kill sayıcı güzel. Truva'nın desenleri de çok güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Kartal deseni. Haydi pre pehlivan. Hep nadir nadir nadir. Transform gizleyici. Evet, AUG. Bana AUG oyuncak seti ver ne olursun, bak çok istiyorum. Oyuncak desenim var ama üst eklentim alt eklentim yok. Lütfen sana rica ediyorum. Bana AUG oyuncak setlerini ver ya. Oyuncak istiyorum. Vermeyin. Hep çöp. Hep çöp. Hepsi çöp. Anahtarlık, anahtarlık, anahtarlık. Platin destelerin içine genelde oyuncak destesi de çıkar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü daha öncelerinde bana çıkmıştı. Yani platin destelerinde bana M4 için oyuncak desenleri, eklentileri çıktı. Herhalde AUG için vermeyin. Yok. Fenerbahçe deseni. Oğlum bana takım desenleri verme. M468. Bari bunda köpek balığı ver. Ama yok, bunda köpek balığı çıkmıyor. Yani hiç ummadık desen de en çok sevdiğiniz eklentiler çıkıyor. En garantili desenlerde, destelerde en böyle affederseniz boktan desteler çıkıyor. M468 Truva Refleks. Ya ben AUG için oyuncak seti istiyorum ya. Onu neydi çok? Allah'ım duy sesimi de bana bir oyuncak destesi ver. AUG için. AUG'umun şeyi var. Oyuncak deseni var. Alt eklenti, üst eklenti, sayıcı falan lazım onların bana. M468 cehennem. E var bende bu, bir daha niye veriyorsun? Olmayanlara versene hacı. Haydi bakalım. Platin deste.
Famas. Ben Famas silahını da sevmiyorum. Sevmiyorum. Haydi be. Bora. Bora için de iyi desenlerim var elimde. O yüzden Bora vermesen de olur yani. Avuk, samuray desen ondan da var. AK-47 bu ne la? Şuraya bak, muz, elma. Hep anahtarlık. M468 Red Limit. Şu efsane ne çıkacak acaba? Trix. Haydi şu efsaneler yüzümü güldürür. Hah. Verdiği şeylere bak ya. Hacı Molla Fenari. Süper Vendetta susturucu garantili deste 10 adet. Açalım. Açalım. Ya arkadaş. Ben istediğim silahlara vermeyi hiç kullanmadım. Kötü silahlara vereyim. O kadar para yatırdım sana bak. Yani bu mu olmalı bunun karşılığı? Yani parayla ulan zula, ulan zula. Parayla satın aldığımız şeylerin içinden daha güzel şeyler çıkması lazım. Çünkü para veriyoruz. Ha bedavaya verdiği şeyler de bunlar çıkabilir hediye. Mesela günlük giriyorsun, size kasalar destler veriyor ya. İşte onlardan böyle dandik şeyler çıkabilir. Sonuçta para vermiyoruz. Ama para verdiğimiz şeylerden güzel şeyler çıkmasını istiyoruz. Yani o kadar para yatırıyoruz. Zula etkilerini duyur, bak duyurulur. Özellikle rica ediyorum. Yoksa bırakacağım oyunu. Hep saçma sapan şeyler ya. Köpek balığı bak. Bu çok güzel oldu. Görüyor musun? İşte bu. İşte bak, bana bunları ver Zula. Bana bunları ver. Hadi bir de oyuncak. Gerçi bu köpek balığı şeyi. Güzel bak. Para veriyoruz, böyle güzel şeyler versin bize. Ulan M4 içinde versen var ya. Aa verdi valla. Ama anahtarlık verdi. Şöyle desen verse M4 için var ya 10 numero. 10 numero olacak. 10 numero.
Avuk. Köpek balığı bak çok güzel. Avuk kullanılır. Mehmetçik. Oğlum şimdi verdin ya bir daha avuk. Niye veriyorsun bir daha? Hadi M4 için bir desen ver bana. Ya M4 için bir köpek balığı deseni istiyorum senden Zulacığım. Bunu bana yapma. Bunu bana yapma. Haydi M4 için bir köpek balığı. Vermiyor. Evet. Bitti mi bayram sandığı? Bitti. Şimdi bu neler varmış? 5 adet grafiki, 5 adet yıldırım, 5 adet efsane, 5 adet neon desen, 5 adet köpek balığı, garanti deste. Bunu alsak mı? Bunda ne var? Uy, bak oyuncak. Evet bak oyuncak koleksiyon destesi burada. Bunu alıyoruz. Evet. Bunu aldık. Bunu laps diye aldık. M4. Mor yeşil desen. Ne yapacağım ben onu? Hadi M4 için güzel bir desen ver. Gerçi desenim var ama olsun yani fazladan. Samuray veriyor. Lan samuray var bende. Yeşil ok da var. Hep yani hep olan şeyleri veriyor bak. Zula'ya para döküyoruz, para harcıyoruz. Karşılığında en dandik şeyler veriyor bize. Mesela bak 2, 4, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kart çıkıyorsa bunun mesela 5, 4 tanesi güzel şeyler olması lazım. Oy. Oy. Oyuncak deste. Hadi avuk. Avuk. İşte bu be. İşte bu. Bak o ok için sayaç verdi. Çok güzel. Oy bak. Gördünüz mü? Verdi. Çok güzel ya. Avuk. Güzel. Yani oyuncak destesini ben seviyorum. Hani en kötü silah içinde verse güzel oluyor. Korsan garantili desteğe geçtik sıra. Evet sevgili hoca. Bak korsan destesi de güzel avuk için. Efsane. Neymiş o? Gol. 1911 Gol. Mehmetçik. M4 için verdiği desene bak ya. Zula bak para verdim ha. Kredi kartıyla paradan aldım ha bak bu şeylere, altınlara ona göre.
Ulan Zula, yeni sezonu bekleyeceğim. Eğer yeni sezonda da güzel şeyler vermezsen bir dahaki sezona satın almayacağım seni. Öyle gelişi güzel bedavaya oynayacağım. Verdiğin hediyelerle artık idare ederim. Ne yapayım? Süper Vendetta susturucu garantili deste. Atlantis bak, Atlantis de güzel. Ulan MPX Challenge'ı yaptım. MPX Challenge'ımda yaptım. MPX'im desenleri 5 para etmez. Şimdi bana kalkmış Atlantis MPX veriyor ya. Keşke challenge'ı bununla yapsaydım. Belli olmaz, belki ileriki dönemlerde bununla yani desen desen de yapabilirim yani challenge'ları. Ulan oğlum ben bu silahları kullanmıyorum ki. AUG ver, M4 ver. AK-47 güzel. DSR-1 o da güzel. Sniper'ların hepsini kullanıyorum. Bak diye o çok güzel DSR-1 mükemmel. M2000 için de verdi. Sniper'ların hepsini kullanıyorum. Kötü iyi fark etmiyor, kullanıyorum. Evet sevgili hoca, çevir desteleri yanmasın. Hah, anahtarlıklara geçtik sıra. Oğlum bunlar ne ya? Bunlar ne? Aman tanrım. Aa, şu son 3-4 deste hiç güzel değil. Haydi. Ya bari bak, böyle olduğu zaman bir tane efsanevi güzel bir şey ver. O kadar 6 tane kartın arasından bir tane güzel bir şey ver. Yani verdiğimiz paraya, ya şimdi her fırsatta para lafı ediyorum ama sonuçta biz bu işe para yatırmışız, yani güzel şeyler bekliyoruz. Evet, bitti. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi 2 adet bayram sandığı açılımı yaptık. İçinden çok şahane şeyler de çıktı. Çok kötü şeyler de çıktı. Umarım videoyu beğenirseniz, dediğim gibi arkadaşlar, ailemizin gelişmesini istiyorsanız lütfen videolara like atıp yorumlarınızı esirgemeyin ve beğendiğiniz videolar, hoşunuza giden videoları sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız daha fazla bir kitleye ulaşmış oluruz. Eğer bunu yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.